Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, size yaşadığım şehrin adını vermek istemiyorum. Ama adımı gizlemenize gerek yok. Adım Sibel Can. Sibel ismimi dayım, Can ismini babam koymuş. 42 yaşındayım, evliyim, 3 evladım var. 2 kızım ilk eşimden, oğlum da şu anki eşimden. Başıma gelen o mucize olay sırasında kızlarımın büyüğü 12, küçüğü de 7 yaşındaydı. Oğlum 4 yaşındaydı. Şimdi büyüğü 23, küçüğü 18 yaşında, oğlum da 15. Eşimden boşandığım ilk aylardı. Ailem, akrabalarım, kimse bana neden boşandın diye sormadan sırt çevirdiler. Kimse konuşmadı benimle. Babam sadece evinde yaşamama izin verdi. O kadar. Şimdi diyeceksiniz nasıl olur diye. Eski eşimle evliyken oğlum benim isteğim dışında başıma gelen o iğrenç olay sonrası oldu. Üstelik o olay şu anki eşim tarafından oldu. Niye bu kötülüğü yapan biriyle evlendin diyeceksiniz. Oğlum için, babasız kalmasın diye. Şu anki eşimle de daha 2 yıldır evliyim. Neyse konuya döneyim. Zor zamanlardı benim için, evlatlarım için de. O kadar zor durumdaydım ki işe gidemiyordum. Çünkü çocuklarım küçüktü. Kimseye bırakamıyordum. Çünkü herkes sırtını dönmüştü. Son elimde kalan 5 TL ve buzdolabında sadece yoğurt var. Çaresizdim. Kötü yola girmek noktasındaydım. Aklımdan geçirmedim değil ama asla yapmadım. Elime Kur'an aldım, dizlerimin üstüne çöküp okudum. Okumam bitince de kapattım, öptüm, başıma koydum. Kur'an'ı yerine koymadan önce elimi açıp Allah'a yalvardım. Şimdi burada duama dikkat edin. Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek günah işlediysem beni affet. Peygamberimizin yüzü suyu hürmetine, 12 imamların yüzü suyu hürmetine bana, evlatlarıma yardım et. Fatıma ana, sen de annesin. Ne olur gel gözyaşlarımı sil.
Duam buydu. Aradan 40 dakika kadar geçmişti ki kapım çalındı. 20-22 yaşlarında bir gençti. Kolunun altında 4 adet dini kitap ve büyük bir poşetin içinde de başka kitaplarla karşımda duruyordu. Buyurun dedim. Sağ elini kalbinin üstüne koydu. Lütfen yanlış anlama, dilenci değilim. Üniversitede kardeşim okuyor. Onun için satıyorum bunları. Onu okutabilmek için dedi. Estağfurullah dedim. Kolunun altındaki 4 kitabı göstererek 4'ü 5 TL, alır mısın abla dedi. Zaten son 5 TL'm vardı elimde. Tabii ki dedim. Çıkardım verdim 5 TL'yi. Sonra dedi ki fazla telefonun var mı? Bizde telefon var ama kardeşimde yok. Ondan haber alamayınca merak ediyoruz dedi. Fazla telefonum yok ama al telefonumu veririm dedim. Erkek kardeşimin bana hediye ettiği, çakmak kadar olan ama o zamanlarda değerli olan bir telefondu. Kartımı içinden çıkardım. Telefonumu şarjı ile birlikte verdim. Sonra gözlerime baktı. Senden canını istesem onu da verirdin değil mi dedi. İşine yarayacağını bilsem verirdim dedim. Zamanı gelince canından can vereceksin değerline dedi. Sağ elini kalbinin üstüne koydu ve konuşmaya başladı. Allah seni duydu. Allah seni affetti. Fatma ana gözyaşlarını sildi. Merak etme, sabret. 2 gün sabret dedi. Çok şaşırdım. Çünkü nasıl dua ettiysem o şekilde duama cevap verdi genç. Afallamış halde sen kimsin? Nereden biliyorsun dedim. İşaret parmağıyla gökyüzünü işaret etti. Ben haktan geldim, hakka giderim dedi. Ben o şaşkınlıkla sabitlenmiş dururken gitti. Koştum balkona görebilmek için ama kimse yoktu. Kim olduğunu anladınız değil mi? Hızır aleyhisselam gencin kılığında gelmişti. Ben Allah kim, Kur'an ne, namaz nasıl, hepsini maalesef geç öğrenmiş biriyim. Bu olay başıma gelmeden birkaç ay önce namaz kılmayı öğrenmiştim. Kur'an okumaya başlamıştım. Ardından da bu olayı yaşadım. Gerçekten de 2 gün sonra ilk kez bir akrabam kapımı çaldı. Gelen amcamın kızıydı. Elindeki parayı uzattı. Bu sene kurban kesmek yerine kurban parasını ihtiyacı olana vermek istedik dedi. Ve o para oğlumu kreşe vermeye yetecek paraydı. Kreşe verip işe gidebilecektim. O kadar sevinmiştim ki. Ertesi gün sabah namazını kıldıktan sonra seccade üstündeyken elimi açıp amcamın kızına dua ettim. Allah'ım sen Serpil'i Özgür'e, Özgür'ü de Serpil'e, evlatlarına bağışla. Kazadan beladan koru onları dedim.
Saat sabah 8'e doğru geliyordu. Ev telefonum çaldı. Arayan Serpil'in annesiydi. Yengemdi yani. Serpil'le Özgür işe giderken kaza geçirdiler. Arabaları çöp oldu. Ama ikisinin de burnu bile kanamamış. Çok şükür dedi. Rabbim sen ne kadar büyüksün. Affeden, duaları kabul eden, darda zorda bırakmayansın. 2017 Aralık ayında da annemin karaciğeri bitmişti. Çünkü 35 yıldır hepatit hastasıydı ve ciğeri bitiş noktasına gelince beni aradılar. Durumu söylediler. Gözümü dahi kırpmadan veririm dedim. Ama öncesinde tetkiklerin yapılması gerekiyordu. Çünkü uyup uymayacağını bilmiyorduk. İstanbul'a özel hastaneye gittik. Tetkikler yapıldı ve bir hafta sonra belli olur dediler. O bir hafta boyunca her gece ağlayarak Allah'a dua ettim. Benim ciğerim tutsun diye. Çoğu zaman sabah ezan saatine kadar dua ettiğimi bilirim. 5 kardeşiz ama 2 kardeşim astım hastası. Fısfıslarla yaşıyorlar. Kız kardeşim yeni doğum yapmıştı. Abim de vermek istemedi. Bir hafta sonra aradılar, beni çağırdılar hastaneye. Yüz yüze görüşmek için. Ablam da benimle tetkiklere girmişti. Belki uyar diye. Ama dediğim gibi astım hastasıydı. Daha da kötüsü engelli oğlu vardı. Masada kalsa Allah korusun o çocuk ne yapardı? Kim bakardı? Hastaneye gittim. Ablam da gelmişti. Onu da çağırdılar çünkü. Önce ben girdim odaya. Doktor bana annenizle dokunuz birebir uyumlu dedi. Ablanızınki de uyumlu dedi. Sakın ablama uyumlu olduğunu demeyin dedim. Yalvardım resmen. Ama bilmesi gerek, bizim yeminimiz var dedi. Oğlu engelli, ablam astım. Masada kalırsa oğlu ortada kalır. Kimse bakmaz dedim. Tamam ama ameliyat bitince söylerim dedi. Tamam dedim. Anneme ben verdim ciğerimi, yani o gencin dediği gibi. Zamanı gelince değerline vereceksin canını demişti. Annem iyileşti çok şükür. Hatta kanındaki hepatit bile tamamen temizlendi. Çok şükür ben de iyiyim. Ciğerim eski haline aldı. Ailem, herkes benimle konuştu. 2 yıl önce de evlendim. Mutluyum, huzurluyum elhamdülillah. Büyük kızım başhemşire oldu, nişanlandı. Küçük kızım çocuk gelişimi okuyor. Oğlum da fırıncılık yapıyor. Unutmayın, her zaman sınanırız. Hani bir söz var ya, her geceyi Kadir gecesi bil, her yoluna çıkanı Hızır bil diye. Ben o gün orada sınandım. Çok şükür ki Rabbime sığındım ve her gün şükrediyorum. Hikayem bu kadar. Teşekkür ederim. Yayınlasanız da, yayınlamasanız da. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Öncelikle merhaba. Benim hikayem ben çocukken başladı. Hiç unutmam. Eski boş bir ev vardı evimizin alt sokağında. Anlatacağım olay 2004 senesindeydi. Boş, yıkık dökük tarzda bir evdi. Etrafı incir ağaçlarıyla çevriliydi. Mahallenin tüm çocukları sürekli o ağaçtan incir toplardı. Eve de zarar verirdi. Ben de merakıma yenik düştüm bir gün. O eve girdim. Girmemle de çığlık atıp kaçmam bir oldu. Benimle beraber herkes kaçtı. Gördüğüm şey beyaz eski bir elbise içinde, saçı başı dağınık, yüzü simsiyah bir kadındı. İnsan değildi, belliydi. Tabii o zamanlar 6 yaşındayım. O olayı orada bıraktım. Sonra hiç hatırlamadım. Başıma daha kötü bir şey gelmemişti. Aradan 10 sene sonra ben korku olaylarına merak saldım. Ama asla korkmuyordum. Tabii ki dinimiz gereği inancım var ama onlardan korkmuyordum. Neyse sonra her gece bir cisim üzerime çıkmaya başladı. Kötü rüyalar, vücudumda kasılmalar. Sabah uyandığımda her yerimin ağrıdığını ve yerimden kalkamadığımı fark ediyordum. Karabasandır dedim, korkmadım yine. Tabii bu süreç devam etti. Uzun bir süre korkutuldum. Ama tepki vermedim hiç. Neyse yaşım biraz ilerledi, kısmetim açıldı. Çok fazla talibim oluyordu. Ama ben istemiyordum. Şimdi ne alakası var diyeceksiniz. Hikayemin sonunda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kiminle görüşsem bir rüya görüyordum. Onu bana çirkin gösterip soğutuyorlardı. Ertesi gün ben o kişiden nefret ettiğimi, ondan tiksindiğimi fark edip bu işin olmayacağını düşünüyordum. Saçma sapan sebepler üretip yoluma devam ediyordum. Bu her görüştüğüm kişi için geçerliydi. Hepsinde aynı olay oluyordu. Karşıma çıkan insanları reddettikten sonra onların kısmeti açılıp kısa bir süre sonra evlilik yoluna giriyordu. Sonra ben gölgeler görmeye başladım. Geceleri beni korkutmaya başladılar. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben Ayetel Kürsi'yi bilmiyordum. O gece rüyamda öğrendim. Onlara karşı kendimi korudum. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir kısmetim daha çıktı. Olmayacağını biliyorum ama yine de görüşelim dedim. Beni o gece o kadar zorladılar, o kadar zorladılar ki anlatamam. Çocuğu kötü gösterdiler. Başka başka nefret edeceğim surete soktular. Ve ertesi gün onu da bıraktım. İstemsizce soğuma geliyordu. Neyse yine bir gece uyurken ki o gece yalnız bana da değil, bana ve iki kız kardeşime daha geldiler. Sabah ikisi de çok korkmuştu.
Ben şehadet getirerek uyandım. Ben sizden korkmuyorum. Yalnızca beni yaratan Allah'tan korkarım. Sizin gibi aciz şeytanın çocuklarından korkmam dedim. Şehadetimle de uyandım. Baktım olacak gibi değil, olaylar üst üste geliyor, hoca arayışına çıktım. Kimisi seni tanıyan biri kısmetini bağlamış, kimisi sana büyü yapılmış dedi. Çoğu da kısmetimin bağlandığını söyledi. Bunun karşılığında yüklü miktarlarda para istendi. Ben de vermedim tabii. Neyse arkadaşlarıma sordurttum. Arnavutköy'de bir hoca buldum ve ona gittik, durumu anlattık. Kısmetimin bağlandığını söylemedi ama çok nazara geldiğimizi, akrabalarımızın bize kötülük yapacağını, dikkat etmemiz gerektiğini ve kıyafet gibi şahsi eşyalarımı kimseye vermemem gerektiğini söyledi. Muska yazdı hem suya hem bana. Kız kardeşimde musallat vardı, onu aldı. Suya yazdığı muskayı şöyle kullanmamı söyledi. Sürekli dönüştürüp kullanacaksın. Çaya, yemeğe, içme suyuna koy. Sizin eve gelen kim varsa niyetini, kötü düşüncelerini ortaya dökecek dedi. Size yemin ederim bir tane akrabamız kalmadı. Hepsi içinde ne kadar kötü düşünce barındırdıysa dile döktü. Şu an öz amcamla görüşmüyoruz mesela. Yengemle de aynı şekilde. Hoca bana enerjimin yüksek olduğunu, bana bir şey yapamadığını, o yüzden evde enerjisi düşük olanı korkutmaya çalıştığını söyledi. Cesaretliymişim. Unutmadan bana safra kesesi için doktora gitmemi söyledi. Bunun gibi daha pek çok şey söylemişti ve dedikleri hep çıktı. Ama hala hiçbir kısmetime karşı ısınamıyorum. Hala kötü gösteriyorlar. Hikayem şimdilik bu kadar. Şu an 24 yaşındayım. Hikayemi sizin sesinizle de duymak isterim. Paylaşırsanız sevinirim. Soyadım gizli kalsın. Esra demeniz yeterli olacaktır. Yazım yanlışım varsa da kusura bakmayın. Sayfanızdaki tüm hikayeleri dinledim. Herkesin hikayesi kendine göre zor. Benim yaşadıklarım bana göre çok ağırdı. Şimdiden teşekkür ederim. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir.
Ohruç namah, Ohruç ya iblis, Ohruç ya kefr, Ohruç ya kafir, Ohruç namah.